Sevgili arkadaşlar, hepinize merhaba. Kamu kurumlarına ait personel alım duyurularını sizlerle paylaşmaya devam ediyoruz. Bu videomuzda Milli Savunma Bakanlığı'nın sözleşmeli personel alım duyurusu var. Duyurunun tüm detaylarını sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Başvurularımız 11 Ağustos itibariyle başladı. 31 Ağustos'a kadar devam edecektir. Sizlerden ricam, şartları tutan arkadaşlarınız varsa mutlaka bu videoyu onlarla paylaşarak bilgi sahibi olmalarını sağlayalım. Evet, şimdi sizler de hazırsanız duyurumuzun detaylarına geçelim. Başvurularımızı burada bulunan linkten gerçekleştireceğiz arkadaşlar. İnternet üzerinden başvurularımızı gerçekleştiriyoruz. Sınav tarihi ve yeriyle ilgili olarak henüz net bir tarih açıklanmadı. Açıklandığı zaman gerekli duyuruları sizlerle paylaşacağım. Sizler sisteme giriş sağladığınız zaman kişisel bilgilerinizi dolduracaksınız. Bu bilgileri doldururken e-posta adresinizin ve cep telefonunuzun güncel olmasına dikkat edin arkadaşlar. Eğer güncel değilse sistemden mutlaka güncelleyin. Çünkü e-posta ve cep telefonundan sizlerle iletişime geçecekler. Evet, sınava gelirken bizlerden istenilecek belgeler var. Bu belgelere baktığımız zaman sınav çağrı belgesi, TC kimlik kartımızın aslı ve fotokopisi, öğrenim belgemiz, müracaat ettiğimiz ünvana ait ustalık ve kalfalık belgesi varsa ya da Milli Eğitim Bakanlığı onaylı sertifika, ehliyet belgenizin aslı ve fotokopisi bizlerden istenilmektedir. Erkek adaylar için askerlik durumunu gösterir belge arkadaşlar. Hangi şart size uyuyorsa o şekilde temin ediyorsunuz ve belgeleri yanınızda götürüyorsunuz. Adli sicil belgemizi E-Devlet sistemi üzerinden alacağız. Güvenlik soruşturma formu parantez içerisinde belirtiliyor arkadaşlar. Adaylar tarafından doldurma talimatına uygun olarak bilgisayarda büyük harflerle doldurulacak arkadaşlar. Küçük harflerle doldurmuyorsunuz. Bu alanda problem yaşayan arkadaşlarımız olursa yorumlar kısmında belirtin. Ben uygulamalı videomuzu kanalımıza yüklerim. Takılmış olduğunuz noktalarda elimden geldiğince sizlere yardımcı olurum. İki suret çıktısını alıyorsunuz arkadaşlar. Önemli bir noktadır. Formun sağ üst kısmında yer alan fotoğraf kısmına yazıcı vasıtasıyla renkli fotoğraf baskısı yapılacak arkadaşlar. Kesinlikle fotoğraf yapıştırmıyorsunuz. Bakın, G bendi o kadar önemli ki arkadaşlar. Belgelerinizde herhangi bir yanlışlık olursa problem yaşayabilirsiniz. Büyük harflerle dolduruyorsunuz. Renkli fotoğraf baskısıyla yazıcıdan fotoğrafı forma yazdırıyorsunuz. Kesinlikle fotoğrafı yapıştırmıyorsunuz arkadaşlar. KPSS puan türü esas alınarak en yüksek puandan başlamak üzere en düşük puana doğru sıralanarak sözlü sınava tabi tutulacaksınız arkadaşlar. En fazla 10 katı aday çağrılacaktır. Sınav konuları ve değerlendirmeye baktığımız zaman bilgi düzeyiniz, bir konuyu kavrayıp özetleme, ifade yeteneği ve muhakeme gücü, liyakat, temsil kabiliyeti, davranış ve tepkilerin mesleğe uygunluğu, özgüven, ikna kabiliyeti ve inandırıcılığı, genel yetenek, genel kültür, bilimsel ve teknolojik gelişmeleri açıklığı yönlerinden ayrı ayrı puan verilmek suretiyle değerlendirileceksiniz. Sözlü sınavda başarılı sayılmak için komisyon başkan ve üyelerinin 100 tam puan üzerinden verdikleri puanların aritmatik ortalamasının en az 70 olması gerekmektedir. Değerlendirme neticesinde her ünvan için asil ve yedek liste ayrı ayrı belirlenecektir. Sizler bunları yakından takip ediyorsunuz arkadaşlar. Çünkü bazen asil kazananlar işlemlerini yaptırmıyorlar. Bu nedenle hak yedek kazanana geçmiş olacaktır. Faaliyet takvimi ile ilgili bilgilendirmemiz burada yer alıyor fakat söylemiş olduğum gibi sadece şu anda başvuru tarihimiz ilan edilmiştir. Diğer alanlardaki bilgileri takip etmek için Milli Savunma Bakanlığı'nın web sayfasını takip ediyoruz arkadaşlar.
Evet, şimdi bizler için en önemli olan nokta kontenjanlar ve nitelikler tablosudur arkadaşlar. Tabip alanında 2 adet atama gerçekleştirilecek. Tıp fakültesi mezunu olmam benim için yeterli olacaktır. Diyetisyen alanında 1 adet atama gerçekleştirilecek. Atamanızın yapılacağı il bilgisi burada yer almaktadır arkadaşlar. Beslenme ve diyetetik lisans programından mezun olmak benim için yeterlidir. Mühendislik alanında 1 adet atama yapılıyor. Gıda mühendisliği alanından mezun olmam gerekiyor. Veteriner hekim alanında 1 adet atama gerçekleştirilecek. İlgili lisans programından mezun olmalıyım. Sosyal çalışmacı alanında 5 adet, psikolog, fizyoterapist, sağlık teknikeri alanında birer adet atama gerçekleştirilecek. Hemşire alanında 6 adet atamamız mevcuttur. Kütüphaneci alanında 1 adet, destek personeli alanında 27, hasta bakıcı destek personeli alanında 30, resepsiyon görevlisi alanında 3, garson alanında 32, aşçı alanında 14 alım gerçekleştirilecek. Aşçı alımına başvuru yapacaksanız ortaöğretim kurumlarının herhangi birinden mezun olmanız yeterli değil arkadaşlar. Aşçılık dalında ustalık ya da kalfalık belgesine sahip olmanız gerekiyor. Bizlerden istenilen nitelikleri tam ve eksiksiz bir şekilde sağlamamız gerekiyor ki başvurumuz olumlu olsun. Diğer alanlarda gördüğünüz gibi sadece ilgili bölümden mezun olmam yeterli olacaktır. Ek olarak benden nitelik istenilmemektedir. Berber alanında 2 adet atamamız gerçekleştirilecek. Ortaöğretim kurumlarında herhangi bir alandan mezun olabilirim. Erkek berberliği dalında ustalık ya da kalfalık belgesine sahip olmam isteniyor. Bayan kuaförü alanında 2 adet atama gerçekleştirilecek. Aynı şartlar geçerli arkadaşlar. Şoför alanında 4 adet atamamız gerçekleştirilecek. Lise mezunu olmalıyım. D sınıfı ehliyet belgesine sahip olmam gerekiyor. Terzi alanında 2 adet atama gerçekleştiriliyor. Lise mezunum, ilgili şartı taşıyorsam başvurumu yapabiliyorum. Kuru temizleme alanında 2, kunduracı alanında 1, kaloriferci alanında 6, bahçıvan alanında 6, boya badana alanında 1, inşaat duvarcı ve sıvacısı alanında 1, hayvan bakıcısı alanında 2 adet atama gerçekleştirilecek. Koruma ve güvenlik görevlisi alanında 5 adet atama gerçekleştirilecek. Bu alım ön lisans programından mezun olan arkadaşlarımız için geçerli. Boy ve kilo şartı oldukça önemli arkadaşlar. Ayrıca 15 adet atama da lise mezunu arkadaşlarımız arasından gerçekleştirilecektir. Boy ve kilo endeksinizi burada bulunan ölçüte göre hesaplayabiliyorsunuz arkadaşlar. Asansör ve marangoz alanında 1 adet, elektrik alanında 2, jeneratör alanında 3, iklimlendirme alanında 2, karocu, fayansçı, kaynak iklimlendirme alanında 1, makine alanında 2, inşaat, elektrik, peyzaj alanında birer adet atamamız mevcut. Büro personeli alanında 21 adet atama gerçekleştirilecek. Ön lisans alanındaki almış olduğumuz puanlar bizler için belirleyicidir arkadaşlar. Büro personeli alanında farklı illere alımlar gerçekleştirilecek arkadaşlar. Ankara'ya 1, Kars'a 2, Sarıkamış'a 2, Zonguldak Devrek'e 2, Karaman'a 1, Van'a 2, Van'ın Özalp ilçesine 1, Erciş'e 1, Karlıova'ya 2, Bingöl Solhan'a 1, Varto'ya Şebinkarahisar'a 2, Alucra, Görele, İskilip, Vezirköprü, Çınar'a 1, Silvan'a 2, Bismil, Kozluğa birer adet büro personeli alımı gerçekleştirilecek. Batman'a 1, Nusaybin'e 2, Kızıltepe, Midyat, Hınıs ilçelerine birer adet, Ardahan'a 2, Kemaliye, Tercan'a 1, Eğirdir'e 2, Fenike'ye 2 adet atama gerçekleştirilecek. Adalar, Avcılar'a 1, Bakırköy'e 2, Beyoğlu'na 1, Büyükçekmece'ye 2, Esenler, Güngören, Kağıthane, Küçükçekmece'ye birer adet atamamız mevcuttur. Zeytinburnu'na 2, Görmüş olduğunuz gibi büro personeli alımı diğer alanlara nazaran oldukça fazla arkadaşlar. Çeşme'ye, Demirci'ye, Akhisar'a, Soma'ya birer adet atama, Turgutlu'ya, İnebolu'ya 2, Develi, Pınarbaşı, Kandıra, Karasu'ya birer adet atama mevcut. Cihanbeyli 2, Akşehir, Beyşehir, Konya'ya birer adet, Yüksekova'ya 2, Hakkari'ye 1 adet, Ermenek, Göksun, Pazarcık, Elbistan'a birer adet atamamız mevcut. Palu'ya, Karakoçan'a, Arapgir'e, Darende'ye, Pütürge'ye, Hekimhan, Besni, Çemişgezek, Akdağ Madeni, Çekere'ye birer adet atama mevcut. Sorgun'a 2, Gürün, Yıldızeli, Suşehri, Zara, Şarkışla, Gölköy, Kelkit, Şiran, Şavşat'a birer adet atama yapılacak arkadaşlar. Ceyhan'a, Islahiye'ye, Biga'ya, Yenişehir, Akçakale, Birecik'e birer adet atama mevcut. Şanlıurfa'ya 5 adet atama yapılacaktır. Suruç ve Viranşehir'e birer adet, Cizre'ye ise 2 adet atama gerçekleştirilecek arkadaşlar. Silopi'ye 1, Turhal'a, Ağrı'ya 2, Doğu Beyazıt, Keşan ve Rize'ye birer adet atama yapılacak ve toplamda 338 arkadaşımızın ataması gerçekleştirilecektir. Yapılan bu alımların sizler için hayırlı ve uğurlu olmasını temenni ediyorum. Umarım başvuru yapan arkadaşlarımızın sonuçları olumlu olur. Bu süreç içerisinde de aklınıza takılan soruları yanıtlamaya, elimizden geldiğince sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. Güzel haberlerinizi de bekliyor olacağım arkadaşlar. Kanalımıza hala abone değilseniz bizlere destek olarak abone olabilirsiniz. Sizler için elimizden geldiğince doğru ve güvenilir bilgileri paylaşmaya dikkat ediyoruz. Sizler de desteklerinizi bizden esirgemeyin çünkü birlikte büyüyoruz, birlikte gelişiyoruz. Birçok insanın hayatına dokunmaya çalışıyoruz. Diğer videolarımızda görüşene dek kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.